Herkese merhaba arkadaşlar, ben an0tir. Bugün sizlerle birlikte skibidi toilet oynuyoruz. Tuvaletleri ele mi? Arkadaşlar zaten Skibidi tuvaleti biliyorsunuzdur. İşte dans eden yaratıklar falan var. Aa, mermi. Evet, mermi kazandık abi. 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 Merhaba. Beyefendi. Beyefendi. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Beyefendi, sosyal deney yapıyorduk da iyi misiniz? Alınmadınız. Alın sikeyim. Abi çok korkunç. Abi peki ben bunları 4 tane mesela. Şşt. Abi. Abi özürler diliyorum senden. Ben niye mezarlıktayım bu gecenin bu saatinde? Merhaba. Abi tuvalete gitmek istiyorum artık. Ne oluyor? 2 tane diyor.
Bounty.
Acaba niye 2 tane? Skibi dop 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 yes yes. Geber lan. Pipi. Evet arkadaşlar. Şu anda çok heyecanlıyım. Ne yapacağım hakkında bir fikrimiz yok. Abi bir tane daha Skibidi dop kalmış. Level complete. Next level. Geceden hayatta kal diyor. Bu gece hayatta kal diyor. Yani çeviremedim işte, anladınız. Abi niye her yer karanlık?
My style is ridiculous, ridiculous.
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim.
My style is ridiculous, ridiculous.
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Grimace Shake oyunu. Options, options, burada bir şeyler var. Bla bla back. Play. Evet. Neredeyim ben? Abi ne oluyor? Lan? Abi ben ne yaptım? No no. No no no. Düt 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 düt. Evet arkadaşlar, telefon çalıyor. McDonald's arıyor. Oğlum.
Hello.
Hello.
This is your McDonald's delivery driver.
Yeah.
Your order will arrive soon.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
See you soon.
Bye.
See you, see you. Fuck you. Evet arkadaşlar, McDonald's'a küfür etmedim de. Lan altıma işemişim. Evet. Buzdolabımızı açalım. Aa, Grimace Shake siparişim geldi. Hemen arkadaşlar açıyorum kapımı. Merhaba. Yaşasın be. Çok heyecanlıydım. Sonunda Grimace Shake yiyebileceğim.
Woohoo. Çok heyecanlıyım ben. Şöyle işi koltukta yiyeyim bakayım şuraya. Koy ye heh. Of of iç kardeşim iç. Çok sağlıklı. Protein protein. Oh. Yarasın kardeşim. Kapı çalıyor. Acaba kim ya arkadaşlar valla. Ben çok şüphelendim yani. Açayım bakayım yani. Aa. Kapı açılmıyor lan. Abi kapı. Bu kim lan? Merhaba.
Bye.
Merhabalar. Bay bay. Nereye gidiyorsunuz ya? Otursaydınız keşke. Hemen el salladı gitti ya gavur. Buraya geldi bu sefer de. Merhaba. Merhabalar. Huh! Abi ne yapıyorsun?
Merhaba küçük kız, seni bulamıyorum. Neredesin? Sana şaka yapacağım.
Şey. A. No. Ne ol? Lan ne oluyor? A. Lan Grimace'leri beni. Abi. Lan ben neredeyim? Bu kim? Bunlar ne? Bu ne? Zıpla. Parkur. Roblox parkur. Woohoo. Obi. Hemen şöyle gidiyoruz. Oo arkadaşlar şu anda Grimace'in midesinde yürüyorum. Abi bu nasıl bir iğrençliktir? Çok kötü bir yerindeyim galiba. Bu ne? Osurgan aleti. Beni çıkart. Ha pompa bu. Pompalı. Evet arkadaşlar. Şu anda ne oluyor? Benim silahım nereye? Unit Free Soul ruhları diyor. Grimace'in Free tüm ruhları Grimace'in hapishanesinden çıkartman gerekiyor diyor o hapisteki ruhları. Sonrasında herhalde onlar benim gitmeme yardımcı olacak. Tam okuyamadım. Evet pompayı bunun için... Merhabalar. Çıkın dışarı. Çıkın. Çıkın dışarı ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ölüyorum. Abi, abi. Evet arkadaşlar öldük. Retry diyelim. Hızlı oldu ya. Evet bak ruhu bıraktım. Hoppa yat aşağı. Anı. Evet arkadaşlar anı. Evet. Öldüm. Gelin lan buraya. Tamam anladım buraları hocam. Hızlıca geç hemen. Bak tüm odağımı veriyorum bakın.